Motorlu testere ve tırpanlarda motor boğulduğu zaman neler yapılmalıdır? Motorumuzu çalıştırdıktan sonra boğacağız. Örnek veriyorum, çalışıp istop ettiniz. Tekrar çalıştıracağınız zaman bazı hatalar yapılıyor. Ya start stop anahtar kapalı unutuluyor ya tekrardan cikle çekiliyor. Birkaç kol çekildiği zaman makinemiz boğuluyor. Bu sefer de çalışmıyor. Şu an makinemizi boğacağız bilerek. Şu an her ikisi de hatalı durumdadır. Gördüğünüz gibi makine çalışmıyor. Ne yapmamız lazım? Hemen üst hava filtre kapağını çıkartıp filtresini söküp filtre altında bulunan buji kepini çıkartıp bujiyi sökeceğiz.